And Kabataş Lyceum today. Ortaköy, camilerinin yanında Osmanlı'nın azınlıklara gösterdiği hoşgörüyü hatırlatan kiliseleri ve sinagoglarıyla Boğaziçi'nin en renkli semtidir. İspanya Kral ve Kraliçesi'nin Hristiyan olmayı reddedince gemilere doldurup denize attığı Sefarad Musevilerini Padişah ikinci. Beyazıt Han'ın kabul ettiği noktadır. Gün sokak kahvelerinin, restoranların, butik ve sanat dükkanlarının, hafta sonlarındaysa el sanatlarını sergileyen sokak satıcılarının renklendirdiği Ortaköy, ayrıca caz müzisyenleri, artistler ve gençlerin bir araya geldiği popüler bir mekan haline gelmiştir. Ortaköy is the most stirring vicinity of Bosphorus, with its churches and synagogues along with the mosques, that resembles the tolerance against minorities shown by Ottoman Empire. It is the point at which Sultan Bayezid the Second acquiesced Sephardic Jews who were thrown overboard into the sea by Spanish king and queen as they rejected being Christian. Today, with its street cafes, restaurants, boutiques and art shops and enlivened by tallymen who exhibit handicrafts during weekends, Ortaköy has become a popular place also with jazz musicians, artists and youngsters who get together. Ve benzeri kutlamalara ev sahipliği yapmıştır. Müzisyen ve dansözlerin misafirleri sabahın ilk ışıklarına kadar eğlendirdiği ve sırtına mumlar yerleştirilen kaplumbağaların bahçede gezindiği söylenir. Kempinski zinciri tarafından.
Gel papağan da çıkar. Baba! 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 Tamam. Abla kamera. Abla kamera. Kamera kamera. Sen abla sen. You abla you. Tamam. Çok güzel. Baba.
Toma, espera.
Ah, you're welcome. You're welcome. Parece una cotorra con patas en la
Dolmabahçe Camii, Sultan Abdülmecid'in annesi Bezmi Alem Valide Sultan adına Dolmabahçe Sarayı'ndan bir yıl önce tamamlanmış, Korint kolonu stilindeki ince ve zarif minareleriyle bir mimari şaheseridir.
Dolmabahçe Mosque was completed on behalf of Bezmi Alem Sultana, mother of Sultan Abdul Majid, a year before the Dolmabahçe Palace, and is an architectural masterpiece with its thin and elegant minarets in the Corinthian column style. تم اكتماله قبل قصر دولمابهتشة بعام واحد باسم الوالدة السلطانة بزم عالم والدة السلطان عبد المجيد، حيث يعتبر تحفة معمارية مع المآذن النحيلة والأنيقة على طراز الأعمدة الكورنثية.
No para, pasa. Aquí se no para nada.